Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yatay geçişler başladı. Notla geçişler şu an başlamış durumda. M Y P biraz daha var. Ee, özellikle on Temmuz tarihi itibariyle çoğu okul zaten başvurusunu başlattı. Başlatmak üzere olanlara da zaten web sitesinden, okulların kendi sitelerinden bakma şansınız var. Ee, dediğim gibi süreç başladı. Ee, bir yandan tabii ki okullara bakıyorsunuz, kontenjan ne kadar yok Atlas'tan sürekli sorgulatıyorsunuz. Ee, bir yandan tabii ki hangi belgeler gerekli, okulun size vermesi gereken belgeleri alabildiniz mi, alamadınız mı vesaire. Aslında birazcık uğraşmanız gereken, üzerine düşmeniz gereken bir süreç diyebiliriz. Zaten bu konuda danışmanlık yapıyorum. Gerek Instagram'dan gerekse YouTube yorumlarından bana, e, sorular soruyorsunuz. Yardımcı olmaya çalışıyorum nacizane bir şekilde. Şimdi şöyle bir durum var. M Y P henüz var ama notlar geçişler başladı. Bu yüzden birazcık elimizi hızlı tutmamız gerekiyor. Sebebi de şu, çünkü bazı belgeleri okuldan almanız lazım. Okul der ki gelip alman lazım, fiziki imza atman gerekiyor. Fiziki bir şekilde sana bu belgeyi, e, temin etmemiz, vermemiz gerekiyor diyebilir. Bunun yanı sıra okul arayıp sana o belgeleri mail atmasını isteyebilirsin. Bazı okullar gelip al derken bazıları ise, hatta çoğunluğu ise sana belgeyi mail atabiliyor. Yani talep ediyorsun ya da O B S'den, yani öğrenci bilgi sisteminden belgeyi talep edebilirsin okul aramadan önce. Tabii ki bunu hafta içi bir zaman diliminde sabah dokuz akşam beş arasında gerçekleştirmen gerekiyor. Okulda talebini alır, sana belgeyi gönderir. Diğer bazı belgelerimizi zaten gerekli sitelerden edinebiliyoruz. Ama okuldan almamız gereken belgeleri de okuldan almanız ve o şekilde sağlamanız, elde etmeniz gerekiyor. Tabii ki alamamanız durumunda hani okula gidemiyorsunuz. Okulda sana sadece gelip alman gerekiyor. Ben hani maile gönderemiyorum çünkü onayın lazım, imzan gerekiyor. Islak imzalı bir şekilde sana bu belgeyi verebiliriz diyorsa da e, ne yapabilirsin? Bazı durumlarda taahhütname şeklinde belgeyi kendimiz oluşturabiliyoruz. Bazı durumlarda ise transkriptin içinde o bilgiler not baremi biçiminde yer alabiliyor. Yani o belge, e, bir başka belgenin içinde birkaç cümleyle, birkaç kelimeyle yer alabiliyor. Tabii ki karışık süreçler, hem başvurular başladı. Belki başvurmak istediğin okul şu an tarihini açıkladı. Nasıl öğreneceğim dersen de okulun web sitesine giriyorsun. Duyurular kısmından işte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ya da güncel tarih neyse yani girip sorgulatabilirsin. Yani duyurular kısmında güncel duyurulara bakarak da başvuru açıp açmadığını henüz görme şansın var. Dediğim gibi yatay geçişler başladı. Ee, zaten alt taraftaki Instagram adresim bulunacak. Birisi yatay geçişler, bir tanesi ise orijinal hesabım. İkisinden birinden bana yazabilirsin ya da YouTube yorumlarından sorularını sorabilirsin. Danışmanlık istiyorsan, ya bu süreç beni zorlayacak gibi, ben zaman kaybetmek istemiyorum, bilen birisiyle yapmak istiyorum diyorsan da bana Instagram adresimden ya da açıklama kısmındaki mail adresinden, şayet Instagram kullanmıyorsan Yazma şansın var. Vakit daralıyor. Hızlı bir şekilde belge toplayıp e, aslında bir yol haritası çizmek lazım en başında. E, aslında yani adım atmamız lazım. Bir an önce bana ulaşılabilecek adreslerimi zaten belirttim. Buralardan yazabilirsin. E, süreç başladı, ilerliyor. Vakit kaybetmeden bana mesaj at ve sürecini sağlıklı bir şekilde yönetelim. Ee, onun dışında soruların varsa YouTube yorumlarından e, ya da Instagram mail kısmından da sorabilirsin. Fiyat ve içerik hakkında da zaten e, yine bu adreslerden danışabilirsin bana. E, şimdilik görüşürüz. Bu arada destek olmak için abone olursan sevinirim. Bir yandan M Y P ile yatay geçiş yapacaklar için de sürece çok az kaldı. Zaten halihazırda danışmanlık alanlar da var. Çok fazla kişiye şu an danışmanlık veriyorum. Ee, sen de danışmanlık düşünüyorsan ulaşabilirsin. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.